Pınar Gelin'in salonu koyu renk dekorasyonuna rağmen boğucu değil. Siyah ahşap ayaklı, kapitone detaylı oturma grubu spor tarzda. Gold kulplu siyah konsol televizyon ünitesi olarak kullanılmış. Yemek bölümü mermer görünümlü masa ve gold kulp detaylı sandalyelerden oluşuyor. Son olarak plexi duvar saatini çok uygun bulmadığımızı ama modern tablonun salona yakıştığını belirtelim ve sözü sunucumuz Aslı Hünel'e bırakalım.
Evet Burcucuğum.
Aslanım ilk önce ben başlamak istiyorum yoruma.
Tabii Burcu.
Çünkü dün sürekli benim evime benziyor falan demişti. Koltuklar haricinde ben bir benzerlik göremedim. Özellikle evin içi zaten çok fazla ışık almıyor. Fon perdeleri çok karanlık buldum. Zaten ampulün teki de yanmıyor. Yani birbirimizi az kalsın zar zor göreceğiz yani. Siz ne düşünüyorsunuz perdeler konusunda?
De biz gelmeden bu perdeleri acaba biraz düzenleyemedi mi? Duvarlardan çok uzak durmuş. Bu tarafta da aynı şekilde, o tarafta da aynı şekilde.
Aşkı ölçü alırken eksik mi aldın?
Fon perdelerin.
Baksana bayağı bir orada eksik kalmış parçası.
Yok, eksik almadım. Yok, eksiklik olmadı.
O
Biraz tülü bu tarafa çektiğim zaman tül ortada kalıyor zaten.
düzenleseydin tam görebilirdik. Ama böyle yarım duruyor,
İlk
Bir de özensiz yıkayıp direkt serdin herhalde.
çekmiş gibi.
Ütülemeyi mi unuttun heyecandan?
Serdin değil de taktı herhalde onu.
yıkayıp serdim. Evet, taktım.
Takmış herhalde ama ütüsüz.
Nasıl böyle kırıştı bunlar böyle? Çok kaynarda mı yıkadın? Ne yaptın?
Evet, çok kaynarda yıkıyorum lekeleri çıksın diye.
Çok mu leke oluyor?
Leke oluyor, camı sürekli açtığım için hep toz bizim eve geliyor.
Ama yani bunların belli bir ısı seviyeleri var.
Aynen. Evet, yıpranmaması için.
Bunları bu şekilde yıkarsan yani ne kadar oldu bu perdeleri alalı tülleri? Çok yani çok çabuk yıpranır.
3 sene oluyor.
Fiyatını hatırlıyor musun bu arada?
Çok kırışmış evet.
Tüller ve fonların ikisi 900 liraydı.
Hı hı.
Hı hı. Fiyatı iyi, uygun ama bunları bir buharla ütü falan yok mu? Bir denesek açılır mı acaba? Ne dersiniz?
Aslanım bu sıcakta bir de ütü <laughs> gelmesin buraya ne olur.
Aynen.
Öyle mi diyorsunuz?
Ütü çok Evet. Şu an sıcak olur.
Evet, biraz sıcak doğru. Ama yani bu buharlı ütüler var. Çok güzel, bunu kullanabilirsin.
Evet, deneyeceğim ben bundan sonra.
Yani asılı vaziyette ütülemeyi dene ablacığım.
Deneyeceğim.
Duvar kağıdını kendiniz mi yapıştırdınız?
Duvar kağıdımı eşimle kayınpederim kendisi yapıştırdı. Orası tahta görünümlüydü. Bu şekilde tercih ettik. Biz kendimiz kapladık.
Hayatım burası kaç yıllık bir binaymış?
Hiç yoksa 99'dan beri var.
99.
9.
Bence daha eski burası.
Daha da eski olabilir.
Yani burası kentsel dönüşüme girebilir diye düşünüyorum.
Evet, çok az kaldı.
Öyle mi?
Aha, evet, o yüzden de pek fazla bir şey yapmadım açıkçası evde.
Ha.
Ben şurada bir home sweet home yazısı görüyorum. Hem yamuk yapıştırılmış hem de oraya sweet çok sweet olmamış sanki.
Evet.
Ben
Daha koridora yapılan bir şey diyebiliyorum.
Tatlı olmamış yani bence.
oraya yapıştırmayı tercih ettim.
Neden salon?
Hani boş kalmaması için.
Home olmasa, home yazısı olmasa ev olduğunu anlamayacak mıyım?
Anlardınız ama ben onu tercih ettim.
Ama niye yamuk olmuş? Bari böyle cetvel falan tutsaydın.
Simetrisiz olmasını istedim. Yani daha düzgün düzgün durmasını istemedim.
He. Orada mesela bir de saat görüyorum ama saat çerçevesiz. Çerçeveyi mi çektiniz, ne yaptınız? Yapışkanları kalmış.
Cansucuğum, o saatin çok benzeri bende de var. O yüzden fiyatını merak ettim. Çünkü Bendekinden çok daha küçük duruyor ve bence bunu daha ufak bir alanda kullanabilirdin.
Hayatım çerçevesi yok.
Küçük kalmış salona.
Aşko.
Bunlar böyle kullanılıyor. Bende de var göreceksin ama bu çok küçük kalmış.
Bunların modelleri böyle.
Yani salona yakıştırmadım. O yüzden sordum.
Duvara mı yapıştırılıyor?
Bendeki daha salon saati.
Duvara yapıştırılıyor çift taraflı bantla yapışkanlı arkasından.
Evet.
Bunun ortasına da düşürdüm ben dün pil takarken. O yüzden öyle bir yamukluk oldu.
Ay canım benim.
Ama çok küçük duruyor bence salon
Evet, küçük duruyor.
İlginç geldi.
için.
Bu ev için almamıştım ben.
Bayağı bana ilginç geldi.
Bir kirada oturduğum evde daha düzgün duruyordu ama buraya da işte
Bir odada belki daha hoş olur. Ben salona pek yakıştırmadım doğrusu.
Peki tabloyu nasıl buldunuz? Yanında da bir tablo var.
Tabloyu ben çok
Ben çok fazla
Karanlık.
beğendim.
buldum ya. Yani dekorasyon olarak çok böyle hani her şey üstüme üstüme geliyor sanki bu oda içerisinde.
Göz yoruyor. Sanki bir şey kapatmış bir de onun arkasında acaba bir şey mi var? Merak ettim.
yok, hiçbir şey yok arkasında.
Yani acaba gri yoğun olduğu için mi Burcu böyle bir
Onu oraya takmak istedim.
Gri aslında seviyorum.
hissiyata kapıldı?
Kendi evimde de çok fazla gördünüz ama dediğim gibi çok ışık alan bir ev yok.
Hı hı.
Yetersiz bir aydınlatma var. Bir de hani üstüne çok fazla dekor.
Hayır, burada duvarlar da gri. Sende duvarlar kremdi.
Evet.
Hı hı.
O birazcık çok fazla geldi bana yani.
Evet.
Burcucuğum tabloyu fazla buluyorsun. Emin ol ki senin tablondan bin kat daha güzel bir tablo yani.
Ama bende sadece bir tane tablo vardı.
Hayır, senin tablondan güzel zaten dedim.
Duvarlarda başka dekor bir şey yoktu yani.
En azından senin tablon gibi boğmuyor. Renk katmış odaya bence gayet güzel.
Onun tablosu açık renkti.
Benimki renkliydi.
Bu karanlık.
Soluk.
Simsiyah.
Onun tablosu soluk. Tablo denen bir şey yoktu yani ortada.
Baskıdan kaynaklı bir hatası olduğunu söyledim ama yani
Soluk ama bu da karanlık. Daha çok
Hayır, bence çok
hani dört
darlanmadın mı?
güzel olmuş.
duvarın dördünde de bir şey var.
Neyinden darlanacağım?
Kızlar biraz tek tek konuşursanız
Koyu koyu. En azından açık renk.
Bak ne diyor Pınar, tek tek konuşun
Hayır.
hani yorum yapmama
diyor.
Bence Pınar'ın günündeyiz.
benim aynen.
Şu an onu konuşalım. Mesela bu meleklerle bize bir mesaj mı vermek istedin? Sağımızda bir melek, solumuzda bir melek.
Evet, bizi koruması için onları oraya taktım.
Bunların anlamı ne? Bir
Bunu biz balayından aldık. Kapadokya'dan. Çok hoşuma gitti.
Kapadokya mı diyecektim. Hı hı.
Onları da oraya takmak istedim.
Evet, güzel.
Evet, peki kanepenin fiyatını öğrenelim.
Kanepemin fiyatı 5500. Evet.
5500 TL'ye aldın bunları.
3 sene önce aldım.
Çok ucuz almışsın.
Halı
Halımın bu 500.
500 TL. Halı uymuş mu hanımlar?
Evet.
Hala uyumuş bence.
Halı bence iyi. Koltuklara göre iyi bir seçim bence.
Aynen.
Hı hı.
Kırlentleriyle de uyumuş.
Halıları.
Kırlentlerle de uymuş.
Evet.
Dünkü kırlentleri mesela uygun bulmamıştınız galiba, değil mi Burcu'nunki?
Evet, bugünkü kırlentler çok güzel.
Evet. Bugünkü kırlentler bence
Beğendiniz mi?
Evet uyumuş.
olmuş.
Halılarla kırlentler uyumuş.
Uymuş. Uymuş.
Biraz fazla yastıklar ama
Ben bir de yemek masasının sandalyesinin ayaklarında hep siyah beklerdim.
<laughs>
Hani bir gold detay olmasa daha iyi olurdu.
yemek masasıyla konsol takım olarak aldım.
Ha.
O şekilde hiç ayırtmadım yani.
Bir de kırlentlerine ben yine aynı yorumu yapacağım. Bir özellik katabilirdin. Yani yine salon odanda böyle farklı bir şey göremiyorum. Böyle renkli küçük kırlentler var artık çok moda.
Hiç beğenmiyorum onları.
O tarz bir şey koyabilirsin.
Bu takım olduğu için direkt böyle kullanmak istedim.
Böyle mi aldın? Bu kırlentlerle almış.
Aha, böyle bu şekilde aldım.
Sen renk mi görmek istiyorum demek istiyorsun?
Yani bir kendinden bir emek, bir şey, güzel bir şeyler katabilir, salonu kişiselleştirebilir.
Hı hı.
Sadece şu iki ufak meleği gördüm. Onun haricinde biri canlı aslanım.
Canlı çiçek var. Burayı böyle kağıt yapmışlar.
Evet, birisi canlı.
Evet.
Buraya tablo, buraya saat takmış. Bak oraya Home Sweet Home yazısı var. Bir şeyler yapmaya çalışmış kendince.
Ama şunu da merak ettim. Bitkiler mesela neden biri canlı, biri cansız?
Ama karışık.
Neden öyle bir şey tercih etmiş?
Soralım. Sor.
Canlı çiçek aslında bakamıyorum.
Bunun da sadece su olduğu için onu kullanıyorum. O cansız çiçekleri daha çok seviyorum.
Ama ikisi bence ya birini seçseydin ya ötekini seçseydin çok göze batıyor. Bu cansız olduğunu ben buradayım diyor. Canlı olan da ben buradayım diyor.
Görsellik açısından ben kattım onu oraya.
Bilmiyorum. Bence ya cansız kullansaydı ya canlı kullansaydı.
İkisini de kullanmayı tercih ettim.
İkisiyle karıştırmışsın.
Karıştırmışsın. Ben de
Çorba
Benim dedim, ben
öyle düşünüyorum.
olmuş yani.
karışık seviyorum.
Sen böyle kafaya göre işte şurayı da şunu yapıştırayım, buraya da bunu koyayım.
Evet, kafama göre. Evet. Canım nereye isterse ona göre yorumluyorum.
Tabii. Ya tabii ki de senin evin öyle yapmalısın.
Onu oraya asıyorum, onu oraya asıyorum.
İşte senin.
Onu oradan kaldırıyorum.
Ama daha fazla özenebilirdim bence.
Bu benim özenmiş halim.
Bir de bu bitkileri daha büyük kullanabilirdin.
O zaman diyeceğim bir şey yok.
Neden mesela orada masanın üstünde duruyor?
Dekor olarak o şekilde kullandım. Normalde yerlerde kullanıyorum onu. Yani çok büyük, zaten boyum da kısa olduğu için kaldıramam onları.
Anladım.
Yani bunlar hafif.
O zaman daha büyük kullansaydın, bir tane olsaydı daha büyük olsaydı.
Nasıl kaldıracağım ben kocaman vazoları, şeyleri?
Kaldırmak zorunda değilsin ki, köşesinde bitki duracak aslanım. Bitki kaldırmaya gerek mi var?
Başka şeyler. Ben her dakika değiştiriyorum. Mesela bu koltuğu alıyorum, oraya koyuyorum. O koltuğu alıyorum.
Eşin destek çıkar. Bir bahane değil bence.
Eşim çok geç saatlerde çalıştığı için hiç evde
Hı hı.
Olsun.
olmuyor.
Çok zor bir durum.
Hiç mi eve gelmiyor? <laughs> İlla ki değiştirir yerini.
Eve gelip uyuyor sadece.
Ben bahane olarak bunu kabul etmiyorum.
Ah, evet.
Aa, sen de her şeyi bahane buluyorsun. Yeter artık ya.
Bahane bulmaya gelmiş zaten.
Ben evet
Ama birçok şeyde bahanesi var. Tamam kendini savunsun
çiçeği de bahane bulmazsın yani.
Çiçek yani cansız, ne yapayım?
ama çiçek biri canlı biri cansız,
Canlandırayım mı kalkıp onu?
Ama güzel duruyormuş.
karar verseydin.
Sen bahane diyorsun da ben de anlıyorum. Bak canlı cansız çok fark var.
Neden iki tane?
Olabilir. O öyle tercih etmiş ama
2 tane, 3 tane mi olsaydı?
Hayır, ya o ya o.
cansız çiçek gayet güzel duruyor. Kız ağzıyla diyor ben canlı çiçek bakamıyorum. Onun bakımı kolay olduğu için öyle süs diye koydum.
Bakamıyorum. Su. Buna
İkisini
Şey O zaman
hiçbir şey
de cansız
onu da
yapmıyorsun.
yapabilirdi o zaman.
O zaman farklı bir yerde kullansaydın.
almasaymış.
Ben orada
Siz bahane
İkisi yan yana çok garip
kullanmayı tercih ettim.
buluyorsunuz.
olmuş bence.
Ben evet
Bahane mi?
Senin yorumunu almak istiyorum.
eleştirmiyorsunuz. Ben şöyle söylemek istiyorum.
Siz bir susarsanız, arkadaşlar bir susarsanız senin yorumunu almak
Eleştirmiyorum.
Ben sehpanı hiç beğenmedim.
istiyorum.
Bu odaya asla uymamış.
Biz de yorum yapmak zorundayız ama canım yani susar mısınız hiç hoş olmuyor.
Ama teker teker,
Biraz daha kibar uyarabilirsin.
konuşursak daha iyi olur.
Tamam, bence güzel bir dille uyarabilirsin. Susar mısınız?
Tamam mı? Hiç susmuyorsunuz ki.
Neden? Biz de yorum yapıyoruz.
Tam susmuyorsunuz.
Olabilir.
Tamam.
Aşk o eleştirmeye geldik.
Susuyorlar. Ben şu yastığı alayım mı ya? Çok sırt. Ya da orada var bir tane. Vallahi sırtım ağrıdı. Ben bütün yastıkları siz almışsınız. Burada bende bir şey yok yemin ediyorum ya. Heh.
Ama dikkat edin aslanım, yastık çok büyükmüş.
Oh.
Büyük büyük.
Olsun olsun. Ay oh vallahi billahi.
Sırtınızı yorar.
Aman devam edin siz.
Ben sehpandan bahsediyordum.
Eh.
Sehpanı hiç beğenmedim. Ayakları da rengi de yani koltukların ve yemek masanın ayaklarını hiç uymamış. En azından ayaklarını değiştirebilirdin, siyah yapabilirdin. Ya da sehpanı daha güzel aynalı, yemek masana uygun bir sehpa alabilirdin.
Daha farklı aynen.
Onu hiç beğenmedim.
Şimdi cevap veriyorum. Bu dediğim gibi kirada evdeki hali bu evimin yani. Önce sonradan bir şey almadım. Oraya uyumluydu. Hani orası daha küçüktü.
Daha önceki evi kiraymış.
Ama takımın da mı kiraydı?
Oradaki mobilyaları almış, direkt buraya getirmiş.
Oradan aldım, buraya getirdim.
Hı hı.
Ama aslanım bu bir bahane değil ki, takımları da mı kiraydı, onu da mı değiştirdi?
Ekstra bir şey almadım.
Sonuçta bu takımı kullanıyordu o zaman. Bence uyumlu değil.
Evet, yani buraya olmadı diyor.
Hani buraya olmadı okey ama küçük olduğu için ben yorumluyorum bunu.
Küçüklüğü için demiyorum ben.
Yok, küçüklüğü için değil, renk olarak.
Kesinlikle uyum olarak bir uyum sağlamıyorlar.
Beyaz.
Beyaz ama her şey siyah, ayakları siyah.
Ayakları siyah.
Tamam işte renk attım ben de buraya beyaz olarak.
Bu renk katmış halim.
Evet.
Tarz olarak da uymuyor.
Tarz olarak da uyuyor beyaz.
Ve sanırım birazcık da kirli.
Bence uymuyor.
Silmeyi unutmuşsun.
Koltukların da şık.
Bir bez getireyim de sen sil o zaman. Bakalım nasıl siliyormuşsun.
Olur getir. Ay ne kadar ayıp.
Hiç de ayıp değil valla.
Misafiriz yani. Misafir artık demediği şey kalmadı aslanım. Hiç hoş değil.
Kız emin misin?
Siz de çok üstüne gitmediniz mi?
Bir şey demedik ama gerçekten lekeli.
Aslanım lekeleri görüyor musunuz yani?
Ama ben de buradan silinmiş olduğunu görüyorum.
Bu bir toz değil.
Bu
Bu
Nemli bir bezle.
sonradan olan bir şey değil, önceden
taraftakiler
Ama bakın kameralar giriyor çıkıyor.
olan bir kir.
Olamaz mı?
Ama aslanım önceden olan bir şey belli.
evet.
Nasıl önceden olan bir şey?
Toz değil çünkü o leke.
Leke.
Bak ben burada, sen nasıl görüyorsun burada?
Ben bu taraftan temiz ama ben onun
Toz da var, tozu söylemiyorum bile.
Aslı Hanım leke.
dün benim temiz ocağıma da kirli
Leke.
Buradan
Eskiden
dediği için.
görüyorum leke.
bir leke.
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 Hı hı.
Toz da var, toza bir şey demiyoruz ama
Evet.
Toz yok hayatım, ben toz görmüyorum.
leke. Şurada var mesela.
Ben de toz görmüyorum da leke görüyorum
Ben
Yok, leke
burada.
gördüm.
var evet.
Ama leke eski bir leke.
Tozu da nasıl gördün?
Ay Pınar gel de bakalım bu leke midir, toz mudur? Geldi bezle geldi, vallahi geldi. Sen tabii ki herhalde silersin.
Hayır, kendisi yapacak.
Oh!
Evet, yap bakalım nasıl oluyor.
Ne kadar saygısızca.
Hiç saygısız yap, bak bakalım görelim nasıl yapıyorsun.
Ay. Ya ben
Çok
Çok
Aslanım ben şoktayım.
şaşırmanıza da gerek yok.
terbiyesizsin.
Gerçekten şoktayım.
Hiç şaşırmanıza da gerek yok.
Yani insan bir güzellikle verirdi ama
Bari
Bak sana kalpli
fırlatmak.
kafamıza uygun bir bez verseydin.
kalpli verdim. Kalpli kalpli verdim.
Bizi konfetiyle karşıladın canım. Bu muydu devamı?
Tamam işte.
İyi kafamıza atmamış
Bilseydim böyle yorum
Senin
konfeti.
yapacağınızı gerçekten karşılamazdım yani.
misafirperverliğin bu kadar işte. Bu kadar olur.
Benim
O kadar
Demek ki sabrım bu
misafirperverliğim bu kadar.
yoldan geldik, her şey bu kadar mı?
kadar.
Sabrım bu kadar. Bu kadar.
Bütün
silecek misin?
Siler misin aynen?
misafirlerine de bunu yapıyorsun.
Silmiyorum. Artık bu böyle bir terbiyesizliğe rağmen silemem.
Silmiyorsan da neden yorum yapıyorsun? Sana
Aslanım kusura
Fırlatıyorsun,
getirdim.
bakmayın, ben kendi adına utandım.
terbiyesizlik yapıyorsun çünkü.
Terbiyesizlik yapmıyorum.
Yapıyorsun, saygısızlık yapıyorsun.
Hiç de yapmıyorum. Tamam bez. Aha al sana bez.
Ay ne yapıyorsunuz böyle siz yavrum ya?
Çok ayıp.
Ya bir prenses olarak nelere şahit oluyorum gerçekten.
Prenses mi?
Evet. Gerçekten hiç alışkın değilim böyle durumlara.
Prens mi eksik?
Prensim evde beni bekliyor.
Beklesin.
Yani bence Pınar, yani keşke bunu yapmasaydın, böyle atmasaydın.
Hiç hoş değil. Çok yani.
Leke ise silseydin. Çünkü sana gelmişler misafirliğe. Keşke yapsaydın ablacığım ya sen.
Aslanım herkes benim gibi misafirperver olmak zorunda değil.
Gerçekten.
Bu da önemli bir şey.
Çok sabrımız zor.
Pınar Hanım evime gelin de nasıl misafirperver
Çok sabrımı
Gelecek.
olunuyor görün.
zorladılar diyor.
Gelir gelmez. Yani bu kadar yorum bence çok fazla.
Misafirperverlik demek sabır demek canım. Çok sabırlı olman gerektiğini düşünüyorum.
Ben sabırsızım. Ben çok sabırsızım.
Katılmasaydın o zaman.
Canım böyle istedi, katıldım. Sana mı soracaktım katılırken?
Evet.
Niye?
Aşkı eleştirmeye geldik ya.
Sen benim avukatım mısın? Avukatım mısın?
Avukat yanında duruyor.
İstersen ben senin avukatlığını yapabilirim. Sen üzülme.
Tamam olur.
Pınar iyi gidiyor vallahi. Hiç avukata ihtiyacı varmış gibi durmuyor maşallah.
Arkasındayım ya, o yüzden olabilir.
Ha, öyle mi?
Arkama avukata yasladım.
Ha. Ha güzel, iyi. Şimdi bu bez burada mı duracak Allah aşkınıza ya? Hoş.
Gerçekten inanamıyorum yani.
Ha?
Hiç hoş bir görüntü değil.
Nelere şahit oluyorum.
Bence en azından onu oradan alarak yaptığın hareketin geri alabilirsin.
Tabii ki alacaktır mutlaka.
Alacağım alacağım yani.
Mutlaka alacaktır.
Ha bu saatten sonra alsan ne olur?
Gerçekten yeter. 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 Yeter yani.
Ne kadar terbiyesizsin.
Çok ayıp. Misafirin yanında da böyle bağırmak
En azından bağırdı, konfetiler gibi bezi de bir de kafamıza atmasın da.
Ne oldu ya? Dur bir ben şoktayım şu
Attı zaten
Ama o
an.
bana.
kızdan bu kıza hiç eser yok. Bizi nasıl karşıladı, şu an nasıl tepki veriyor?
Niye ben şaşırmadım?
Öyle mi?
Hı.
Neden? Bekliyor muydun?
Bekliyordum. Öyle duruyordu zaten.
Neden?
Vallahi bekliyorsan bravo, insan analizin
Allah Allah.
Bekliyordum ama korkmadım da değil o ses tonundan yani ama ayıp oldu bence.
çok iyi demek ki.
Sonuçta misafirliğe geldik.
Ben de çekindim.
Şimdi geldi bezi fırlattı attı. Buradan geldi bir hışımla aldık götürdü. Pınar niye böyle yapıyorsun annem sen ne oldun?
Ben olumsuz bir şey söylemeye çekiniyorum artık.
Yaptığı çok saygısızlıktı. Sehpasında toz değil tamamen bir leke var, silinmemiş. Daha öncesinden kalmış. Bezi fırlattı. O fırlatmasına rağmen kalkıp silemezdim. Ben de onu fırlattım, iade ettim.
Çok üzerime geldiler, beni çok sinirlendirdiler. Yani sonuç olarak evin içinde dolaşıyoruz, geziyoruz, tozuyoruz. Toz olmuş olabilir.
Bir sinirleri bozuk herhalde.
Yorum yapmayalım o zaman.
Aynen, susalım o zaman aslanım.
Bence havamız değişsin bir mutfağı yorumlamaya geçelim.
Bence de.
Gel Pınar gel.
Eyvah.
Hayatım sakin.
Bir su içseydin, kendine gelseydin, sakinleş.
Kendime geleceğim inşallah. Burası bir temizlik programı değil. Buraya temizlik yapmaya da gelmedik.
Evet.
Ama özenebilirsin.
Tabii tabii.
Misafirin geliyor.
Şey yapma. Tamam iyi misin?
İyiyim. Şu anda biraz daha iyiyim.
Biraz milkshake iç.
Biraz içeyim de ferahlayayım.
Dur içsin milkshake'inden içsin.
Biz ne içelim aslan?
İç bakayım dur. Şimdi bak şimdi bak kafana inecek şimdi.
Sizin içmenize gerek yok.
İyi misin?
İyiyim şu anda, gayet iyiyim.
Çok ayıp.
Heh, tamam.
Sakinleştim.
Tamam toz da yok zaten sıkıntı yok.
Yok.
Biz mutfağı yorumlayalım bence.
Tamam, mutfağa
Tamam
Emin miyiz?
geçelim.
mı? Geçerken gördünüz hanımlar mutfağı.
Hı, evet.
Evet.
Bence mutfağı yorumlayalım.
Olur.
Çünkü mutfağımız biraz küçük.
Küçük.
Zor olur hep birlikte kameralarla girmemiz mümkün değil.
Evet.
Buradan yorumlayalım mutfağımızı.
Neden yeter yeter diye bağırdın ki? Yani yeter diye bağıracağım, biz ne yaptık sana? Burası gelin evi. Çok iddia konuşur. Sende de iddia görmedik ve eleştirdik. Buna mı katlanamadın?
Hareket yanlış olsa da kızın çok fazla üzerine gittiler. Bence birazcık hak edilmiş bir hareket.